Merhaba arkadaşlar. Ben Bilinmeyen Artistler kanalından kanalın kurucusu, babası, sahibi. Her şey benim yani. Şimdi yanımda yıllarını PES'e vermiş birisiyle ilk kez pes 2015 oynayacağız.
A very warm welcome to the Allianz Arena in Munich.
Daha 2016'ya oynayamadık ya. Paramız yok o kadar.
And here we have Real Madrid against Barcelona.
Evet. Hoş buldun, hoş geldin.
I'm John Champion, and sitting
Ne yaptın,
Hoş bulduk.
alongside me up here in our
ne ettin?
Ne yaptım ne ettim?
lofty perch in the commentary box is Jim Beglin.
İlk kez PES oynayacağım. PES 2015 oynayacağım daha doğrusu.
Yeah, thanks, John. What a brilliant atmosphere we've got this stadium today.
Bundan önce FIFA'cıydım.
Both sets of players must be really looking forward to this, as we are.
Ve PES 13'e kadar çok iyi oynadım ama 13'ten sonra batırdılar. Oynamamaya karar verdim.
You can really feel the sense of occasion here.
Zaten şeydi, bir aralar FIFA 2005 turnuvaları falan olurdu internet kafelerde.
El Clasico, one of the biggest derbies in the world. The intense rivalry between these two huge Spanish clubs makes it one of the very best.
Evet, oralara çok katıldım öyle. Evet, maç duruk başladı. Bir uzaktan çekelim.
Oh, he's having a go. The first effort on goal. Well, the defender was stuck to him like got his effort away.
Şey vardı, PES diyorum.
Oo.
FIFA 2005'te
Vur onu. Aa.
Set underway and getting to a nice finish.
evet.
The early signs are very encouraging.
Yani gol olsa bir kere saçma olurdu çünkü hakkında attığım bir gol olmaz yani. Gerek yok o yüzden gol olmasına bence yani öyle.
And the goal kick's gone straight to him. Messi.
Oo, müthiş.
Ama faul yok mu ya?
Oo.
The ball's with Cristiano Ronaldo.
Oo, kaleci Panter. Kaleci Panter adeta.
Real Madrid applying the pressure early. Look, it's testament to a very vigorous start.
Messi! Messi! Bu adamı durdurabilen var mı?
It's clearly got their opposition cold here.
Var. Neden? Oğlum Messi
Tabii ki ben.
The goal down thrown out.
durdurulamaz lan. Oğlum saçma geliyor şu anda.
Kim demiş bunu bana?
Bunu sana değil, bunu dünya standartları kabul etti.
Oo. Kim demiş?
Dünya, dünya.
Oo.
Xavi.
Ben Ronaldo'cuyum. Messi çok kısa geliyor.
Luis Suarez on his way.
Luis Suarez. Yazar.
Ters.
Barcelona with a big chance and a big miss.
Ne yaptı öyle ya?
That's a throw.
Terk et burayı.
Xavi.
Oo.
And he tries from long distance.
Ya sen ben misin ya?
From distance, it lacked accuracy.
Değilim ola, sen olamam zaten hani biliyor musun?
He knows very well he can score from that distance. Not quite this time.
Bu oyunun böyle şeyini hiç sevmedim, göstergesini. Sanki kral oyunda futbol oyunu oynuyormuşum gibi hissediyorum. Çok saçma geldi.
This goes for a throw-in.
Bir de şey yapamıyorsun yani. İstediğin gibi ayarlayamıyorsun falan falan.
Aynen istediğin. Bir de karşıdaki rakip de görüyor nereye atacağını. Saçma olmuş yani.
Ha.
That's going to fall right in the centre.
Oo.
Pass cut out.
Oo. Oo. Ya bu pas çok kötüydü.
Well played, that got them out of trouble. It may be goalless, but it's not without interest.
Aa, çok erken.
Allah belanı versin senin oyuncu diye ya.
Keep the pressure on by winning a corner. James Rodriguez will drive this corner in.
Kesin gol yiyeceğiz. Ben hiçbir korneri tutamıyorum ya.
Aa.
Ulan ucuz yırttık ha. Devam et.
Play it goes.
Modric. Arka direkte senin ne işin var?
To receive the ball, break could be on. It's Bale.
Sen 2013'cüydün değil mi?
Ball was taken.
Evet, ben 2013 oynadım. 2013 müthişti. Güncelleyerek onu hala oynuyorum.
Bale. Well intercepted. Saw the danger and got to it.
Ama bunun için diyorlar ki yani Real Madrid alan adam oynamayı ya bilmiyordur ya da şeydir yani.
So who is going to spark this game into life?
Kendine güveni yoktur diyorlar. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ne diyorum? El Clasico yapıyoruz burada.
Ya bırak şimdi bu ayakları. Niye Real Madrid aldın?
Some good skills, but ultimately unsuccessful.
Şimdi Barcelona'da Messi var. Şimdi tek yürüyor adam.
Well, he had a chance to release it left and ended up making the wrong
Diyorsun
Hani oğlum nereye yürüyor?
choice by going alone.
Bak bakayım ha.
He just took on way too many.
Gelen giden top alıyor adamdan. Ben bir tane Ronaldo'dan top alabildim mi?
He's got to think about that a little bit
Yok.
Yürütmeyi bilmiyorsun.
more and make a better decision.
Oğlum ne alakası var?
Luis Suarez.
La elinden tutup ben mi götüreyim adamı?
Messi. Messi.
Messi.
That will be a goal kick.
Bak aha sinirleniyorum ben. Böyle olunca sinirleniyorum yani. Şimdi yumruğu vurayım indireyim mi aşağı?
Oyunun en iyi iki takımı böyleyse yani bu oyun oynanmaz.
5 minutes to play in the first half. The throw, but it was careless. He's given that away.
Oo kırdım bacaklarını.
Müthiş yatırdım.
Sergio Ramos. It's Ronaldo. He's looking to play it into the
Ah.
Ah Pique.
channel.
Oo.
Ya oğlum topu alıyor, düzeltiyor, düzeltiyor, elini alıyor, elini alıyor, bir şeyler yapıyor.
Benzema. Oo Benzema.
Messi. And with that, the referee brings the first half to a close.
Ya 2 saat topu önüne almaya çalışıyor ama. Çok dandik bir oyun ya. Ha hoşuma gitmedi
Vallahi klavye
0-0 at this point, and we're hoping for better things.
ya. Gol yeseydim zaten saymazdım ben onu.
Barcelona set the ball rolling.
Çok düşük bir tempoda geçiyor. Golsüz beraberlik devam ediyor. Messi'ye bakın nasıl dönüyor. Çok abartılı ama burada Varan var. Oo.
Varan mı, Veren mi?
James Rodriguez.
Öyle bir şey değil mi onun adı? Varan ne lan?
Varan. Varan. Varan değil mi?
Yok. Ne bileyim öyle mi okunuyor bilmiyorum. Nasıl okunduğunu bilmiyorum isminin de.
It accurately.
Bilmiyorum.
Varan ne bileyim biraz farklı geldi.
Bu niye pas atmıyor ya? Klavye.
Messi. Luis Suarez.
Luis Suarez.
Makes his way towards the penalty area. That was a good dribble and a good chance.
Casillas.
Yeah, I thought he did very well to make the most of the space down the middle.
Ya oyun klavyemin şarjı mı?
It's a
Yok şarjı değil, benimkisinin USB'sinde bir problem var ya.
Bak pas atıyorum geç atmadı ha.
Ya işte sana ondan bahsediyorum. Çok geç adamlar hareket ediyor bir şeyde. Sağa basıyorum önce bir topu düzeltiyor, önüne alıyor falan.
Aa.
Bak gördün mü? Topu atmıyor ya. PES 13'te hemen çat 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 atıyordu.
Ah. O vuruşlar.
Well, he was given the time and room initially to hold on to the ball, but eventually he squeezed that bit harder and the task became too much.
Bu arada sen beni bu oyunda eğer yenemiyorsan demek ki bu oyun sana yaramıyor.
I think he's got to
Ya oha ya, vallahi şaka maka yiyorduk ya.
Aa. Tam ah tam kapaktı ama Allah melekler koruyor kaleyi.
match.
Luis Suarez.
Bak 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 bak. Şimdi bak Pepe'yi nasıl pazar ediyorum. Gel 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 gel. Ulan ne pazar be.
Müthiş pazar. Müthiş.
Hile yapıyorsun ama ha.
Neden?
Ne bileyim.
Bu oyunda hile mi var?
Evet.
Vuruş. Oo nereye gitti?
Sen bilmiyorsun ya. Kalk buradan başka birisi gelsin.
Geçen maç çok iyiydi ya. Nereye gitti? Valla klavyede bir sıkıntı var ya.
Ama kol bozuk dersin diye klavye verdik. Adam şimdi klavye <laughs> bozuk diyor ya. Yok böyle bir şey ya. Oo, az kalsın Ronaldo'nu biçiyordum.
Oo! Bu çalımlara Ronaldo ayıp etti.
Zaten o gol olsaydı,
Bu çalımları yedi.
yani o gol olsaydı gelsin bir de bana gol olsaydı yani. Hayvan gibi şey yap. Sonra gel bir de gol at. Ya. Ama ben hiç oynayamıyorum. Hiç zevk alamadım.
Ben de ya.
Sürekli senden top almaya çalışıyorum onu.
Oo, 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 oo.
Dur ya.
Terse yatırdı kaleciyi. Aman Allah'ım, Benzema. Benzemaz kimse sana.
<laughs>
<laughs> Bu espri de yapmış oldum burada.
Was afforded
Özür diliyorum arkadaşlar.
He's gifted that goal.
Ama şimdi ben seni yarın
Benzema hatasını telafi etti.
Yeah, there's such a consistency about his
Ya Busquets oradan nasıl alıyor topu ya?
it's the platform for everything else he does from his
bak hızlı kes, buz kes, buz
Oo.
tactics.
kesiyor. Adam buz kesici.
Very tidy
Tamam.
Tamam. Gideyim mi? Çıkayım gideyim mi?
Yok gitmedi, daha maç bitmedi. Daha bir gol daha atacağım sana. Ya vallahi pas atmıyor ya.
Sen bir gol daha at.
E. Ya basıyorum olmuyor ya.
Bir şey. Ya ben de basıyorum olmuyor. Ama neden? Bir sor niye? Niye olmuyor? Bir sor. Bir sakinleş.
Sana bozuk klavyeyle gol atacağım.
Ya 100 tane hareket yap, ondan sonra gel bir tane şey yapama.
Vallahi şu an pasa basıyorum gol atma.
Beceremiyor. Aha oğlum vallahi basıyorsun, vallahi atıyor.
Aa şu ana basıyorum bak. Aha, vallahi geç bastı.
<laughs> Ya oğlum işte bakıyorum ben de ekrana bakmıyorum, ellerine bakıyorum gol atman için.
Geç bastı, ters ayağına geldi.
Yine de atamıyorsun. Sonra yok şudur yok budur falan filan. Ben bilerek yeniliyorum yani sırf sana yılların peşçisi dedik diye.
Zaten yani.
Yoksa içinden geçerim takımının.
Atayım mı bir tane daha? Oo, oo, oo.
Ulan sen bir tane daha gol at.
Atayım, ne vereceksin? Atarsam ne vereceksin de bitti maç. Bu foul, hakem şikeci. Hakem şikeci.
Neyse tebrik ediyorum seni.
Yani.
İyi yendin, geçirdin. Kaydı kapatalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet. Görüşmek.